Okudukça. Eser Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yazarlar Ahmet Cevdet Paşa ve Muallim Mahir İz. Neşre hazırlayan Ertuğrul Düzdağ.
Merhaba efendim. Dünkü bölümümüzde İslam'ın Tesiri adını taşıyan başlığı okumaya başlamıştık. Şimdi aynı bölüm altında Kur'an-ı Kerim'i anladılar başlığını taşıyan parçayı okuyoruz. Kabilelerin ve aşiretlerin ileri gelenleriyle eşrafın çoğu, edebiyat zevki ve kabiliyeti yüksek şair kimselerdi. Bunlar Kur'an-ı Kerim'in belagat noktasından çok yüksek olduğunu ve insan sözü olamayacağını anlamışlardı. Fakat kabilelerine reislik etmeye alışmış olduklarından bu mevkiyi elden çıkarmamak için halkı eski ve batıl inançlarında tutmakta ısrar ettiler. Hususiyle Kureyş kavminin uluları kendi içlerinden yetişip büyümüş olan peygambere halk ile beraber olarak tabi olmaktan utanıyorlardı. Hatta bazıları Kur'an'ın belagatine diyecek bir söz bulamayıp bu Kur'an Mekke'nin eşrafından Velid bin Mugire veya Taif Şerifi'nin beyi olan Urve bin Mesud Sakafi gibi büyük bir adama inmeliydi dediler. Bunlar nasıl batıl düşüncelerdi? Kendi aralarında malca ve şöhretçe büyük bildikleri kimseleri hakikaten büyük sandıkları için peygamberlik gibi büyük bir makamı da kendi beğendiklerine verdirmek isterlerdi. O büyük bildikleri adamlardan Velid bin Mugire gibi bazıları çok geçmeden Mekke'de öldü, birçoğu da Bedir'de telef oldu. Bundan dolayı Mekke'nin reisliği Ebu Sufyan'da karar kıldı. Urve bin Mesud Sakafi henüz yaşamaktaydı ve Taif'te hükümet ediyordu. Fakat kardeşinin oğlu olan Mugire, Beni Malik'ten Lat adındaki puthanenin hademesi olan on üç kişiyi öldürmüş olduğundan dolayı Malikoğulları ile Mugire'nin kabilesi arasına büyük düşmanlık girmişti. Malikoğulları ile Mugire'nin kabilesi arasına büyük düşmanlık girmişti. Urve, tedbirli ve hatırı sayılır bir adam olduğundan bu on üç kişinin diyetlerini verdi ve iki kabileyi birbiriyle barıştırdı. Mugire ise Hendek Muharebesi'nden sonra Medine-i Münevvere'ye geldi ve Müslüman oldu. Bu Mugire, hazır cevap ve cin fikirli, amcası gibi şan ve şöhret sahibi bir adamdı. Onun imana gelmesi Müslümanları sevindirdi ve müşriklerin gücüne gitti.
Kureyş'in büyüklerinden olup ölenlerin yerine geçen Ebu Cehil'in oğlu İkrime ve Ümeyye'nin oğlu Safvan gibi yeni reisler babalarının yolunda ısrar etmekteydiler. Ama halkın efkârına karşı pek kuvvetli duramıyorlardı. Kureyşliler Müslümanlarla harp ettikleri için onlara tabi olan halkın çoğu bu yüzden Müslümanlarla görüşüp tanışamıyorlar ve İslam dininin güzelliklerini bilemiyorlardı. Diğer kabile ve aşiretler de Kureyş'le Müslümanlar arasındaki muharebelerin sonunu beklemekteydiler. Fakat bir vesile bularak İslam dininin güzelliklerini öğrenenler, hususiyle Resul-i Ekrem'in mübarek yüzünü görenler yavaş yavaş imana geliyorlardı. Hakikaten Fahri Alem'in yüzü herkesten güzel ve huyu da mükemmeldi. Bütün azası tam ve birbirine uygun ve bütün evsafı en güzel şekildeydi. Yüzünde nur ve ince bir güzellik, sözünde akıcılık ve tatlılık, lisanında ve ifadesinde güzellik ve açıklık ve herkesin kolayca anlayabileceği fevkalade hususi bir edası vardı. Boş söz söylemezdi. Her sözü hikmet ve nasihatti. Herkesin anlayışına göre söz söylerdi. Güler yüzlü ve tatlı sözlü olup ailesine ve kendisine hizmet edenlere ve arkadaşlarına iyi muamele ettiği gibi diğer halka da yumuşaklıkla ve iyilikle muamele ederdi. Yumuşak ve mütevazı ve bütün insanlık olgunluğunu kendisinde toplamıştı. Bununla beraber ağırbaşlı ve heybetliydi. Meclisine girenler ferahlanırlar ve sohbetinden faydalanırlardı. Onu bilmeyen bir kimse birdenbire görse ona karşı saygı hissi duyardı. Hasılı güzel ahlakın ve beğenilen huyların hepsi onda vardı. Eşi yaratılmamış, mübarek ve yüksek bir varlıktı. Eğer Kureyş ile sulh yapılıp da iki taraf birbiriyle serbestçe görüşebilselerdi, müşrikler de İslam dininin güzelliklerini ve Resul-i Ekrem'in mucizelerini görüp öğrenebilirlerdi. İşte bu suretle her taraftan İslam dinine karşı umumi bir akış olacağı ve az vakitte taraf taraf yayılacağı tabiiydi. Hasılı İslam dininin Arabistan'da kolaylıkla yayılabilmesi için bir uzlaşmaya ihtiyaç vardı. Hudeybiye. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hicretin altıncı senesinin Zilkade ayı başlarında bin beş yüz kadar ashabıyla Medine'den çıkıp Mekke'ye gitti. Muhterem zevceleri Ümmü Seleme radıyallahu anh'ı da beraber götürdü. Niyetleri muharebe etmek değildi. Yalnız umre yapmaktı. Yani Say ve Kabe'yi tavaf ile ziyaretten ibaretti ve buna bir delil olsun diye yanlarına harp aletleri almadılar. Ashabına yalnız yolcu silahı olan birer kılıç taktırdı. Medinelilerin hac mikatı olan Zulhuleyfe adındaki yere gelince kendileri ihrama girdi ve yetmiş kadar kurbanlık deveye nişan vurdu.
Belki Kureyşliler bu ziyarete mani olurlar ve muharebeye kalkışırlar diye Gıfar, Müzeyne ve Cüheyne gibi Medine'nin etrafında bulunan Bedevi kabileleri de birlikte hac etmek üzere davet buyurdu. Bu Bedevi kabileleri ise Peygamber evvelce kendisini Medine'de muhasara eden Kureyş taifesinin içine gidiyor, tehlikeye atılıyor, artık geri gelmek ihtimali yoktur diye gitmekten çekindiler. Güya evlerinin işine bakacak kimseleri olmadığını bahane ederek özür dilediler. Resul-i Ekrem Kureyş'in ahvalini araştırmak için Mekke taraflarına casus gönderdi. Usfan adındaki yere vardıklarında o casus dönüp geldi. Kureyş taifesinin Resul-i Ekrem'in Medine'den çıktıklarını haber alınca toplanmış ve bazı Arap kabilelerini çağırarak muharebeye hazırlanmış olduklarını ve iki yüz atlıyla Halid bin Velid'i öncü göndermiş bulunduklarını, onun da Gamim adındaki yerde beklemekte olduğu haberini getirdi. Usfan'dan biraz ileri gidildikten sonra Fahri Alem, sağ tarafı tutunuz dedi. Bu suretle ordu yolun sağ tarafına yönelerek sarp bir yokuşa vurdu. Halit uzaktan bunu görünce hemen dönüp Kureyş'in yanına gitti ve işe haber verdi. Orduyu Hümayunsa öyle bir tepeye geldi ki o geçilince Kureyş'in Mekke dışında Hudeybiye adındaki yerde ordu kurdukları mevkiye iniliyordu. Allah'ın hikmeti Resul-i Ekrem'in bindiği Kusva adındaki deve çöküverdi. Ashab deveyi haydadılar. Kalkmadı. Serkeş hayvan gibi inat edip durdu. Ashab, Kusva durdu dediler. Resul-i Ekrem, hayır durmadı. Onun durma huyu yoktur. Fakat fili Mekke'ye girmekten alıkoyan onu da durdurdu. Yani Allah fil ordusunu Mekke'ye girmekten bu suretle nasıl önlediyse bize de bu hal ile girmeye izin vermedi dediler. Eğer doğruca Kureyş üzerine varılsa mutlaka muharebe etmek lazım geliyordu. Halbuki Medine etrafındaki kabileler orduyla beraber gelmediğinden hac niyetiyle yola çıkan Müslümanların sayısı bin beş yüz kadardı. Ve niyetleri hac olduğu için harp hazırlıkları da tamam değildi. Mekkelilerse onlardan çok fazla oldukları halde Mekke civarında bulunan kabileleri de toplamışlardı. Hatta yukarıda adı geçen Urve bin Mesud Sakafi ile Bedeviler arasında cengaverlikle tanınan Ehabiş kabilesi Şeyhi Huleys de oradaydılar. Her ne kadar İslam ordusu kalpleri bir, hedefi bir ve tam bir disiplin içinde olduğundan onlara göre Kureyş ordusu başıbozuk bir topluluk sayılırdı. Buna nazaran Müslümanların Allah'ın yardımıyla muharebeyi kazanmaları umulursa da birçok telefat verilecek ve Mekke'ye harben girilerek ister istemez Harem-i Şerif'e bir hürmetsizlik yapılmış olacaktı.
Bu ise Allah'ın takdirine uygun bir şey değildi. Bir de Mekke'de Müslümanlığını meydana koyamayıp canı gibi imanı da içinde gizli olan birçok Müslümanlar vardı. Bu kargaşalıkta bilinmeyerek onlara da bir zarar gelebilirdi. Kaldı ki henüz iman etmemiş olan Kureyş eşrafından birçok kimselerin yakın zamanda imana gelip de İslam dinine büyük hizmetleri ve nice hayırlı evlat yetiştirmeleri Allah'ın takdiriydi. İşte devenin öyle adeti olmadığı halde Hakk'ın hikmetiyle çöküvermesi bunlar gibi nice inceliklerin birer işaretiydi. Ashab deveyi kaldırıp yürütmek istedikleri halde kımıldamamıştı. Sonra Resul-i Ekrem kendileri yürütmek isteyince kalkıp yürüyüverdi. Fakat doğru olan yoldan gitmeyip bir tarafa saparak Hudeybiye'nin sonunda suyu çekilmiş bir kuyu başına indi. Ötekiler de gelip etrafına kondular. Ashab orada susuzluktan şikayet edince Resul-i Ekrem sadağından bir ok çıkardı ve onu kuyunun içine bıraktı. Kuyudan o kadar çok su kaynadı ki bütün ordu halkı doyuncaya kadar içtiler, abdest aldılar, hayvanlarını suvardılar, hepsine yetti. Ashabın bağlılığı. Resul-i Ekrem savaşmak niyetinde olmadığını bildirmek için Ümeyyetül Huzai'nin oğlu Hıraş'ı Kureyş'e gönderdi. Kureyş ise onu öldürmek için üzerine hücum ettiler. Ehabiş Arapları araya girip onu kurtardılar. O da gelip işi Resul-i Ekrem'e bildirdi. Hazreti Peygamber muharebe niyetinde olmadığını Kureyş reislerine güzelce anlatması için Hazreti Ömer'i göndermek istedi. Hazreti Ömer, Kureyş reisleri benim onlar hakkında ne kadar kızgın ve sert olduğumu bilirler. Korkarım ki bana bir fenalık yaparlar. Mekke içinde akrabalarım da yok ki beni korusunlar. Osman bin Affan gitse daha uygun olur. Çünkü onun Mekke'de aşiret ve akrabası çoktur. Kendi nefsi için bir korkusu da yoktur dedi. Hakikaten de Mekke eşrafından olan Ümeyye oğulları Hazreti Osman'ın amcazadeleriydi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem, Ebu Sufyan ve diğer Kureyş reisleriyle görüşüp kendisinin maksadının yalnız tavaf ve ziyaret olduğunu onlara bildirmek, gizli Müslüman olanlarla görüşüp onları da teselli etmek üzere Hazreti Osman'ı gönderdi. Kureyş reisleri onu memnunlukla karşıladılar ve Kabe'yi tavaf et diye teklif ettiler. Hazreti Osman ise Resul-i Ekrem tavaf etmedikçe ben tavaf edemem de demekle Kureyş reislerinin canı sıkıldı ve onu tevkif ederek göz hapsine aldılar.
O sırada Huza kabilesinin reisi olan Büdeyl bin Verka, kendi kavminden bir takım adamlarla birlikte İslam ordusuna geldi. Huza kabilesi, Tihame kabilelerinden olup cahiliyet zamanında bir husustan dolayı Beni Haşim'le bir sözleşme yapmışlardı. İslam'ın zuhurundan sonra bu sözleşmeyi unutmadılar ve Resul-i Ekrem'e taraftarlıktan geri durmadılar. Bundan dolayı Huza kabilesi henüz Müslüman olmadıkları halde Resul-i Ekrem'le Kureyş'in ahvaline dair gizlice haberleşirlerdi. Bu sefer Büdeyl'in gelişi daha iyi niyetliydi. Peygamberin huzuruna girdi ve Kureyş taifesini gördüm. Hudeybiye'nin sulu yerlerine konmuşlar ve tedarikli bulunuyorlar. Geri dönmek niyetinde değiller. Sizi engellik etseler gerek diye haber verdi. Resul-i Ekrem de ona, biz kimseyle harp etmeye gelmedik. Umre ve tavaf için geldik. Kureyşliler evvelki muharebelerde zayıf düştü. Harbe darbe mecalleri kalmadı. İsterlerse onlarla bir mütareke yaparım. Sonra benim şeriatım yayıldığı zaman isterlerse onlar da başkaları gibi tabi olurlar. Yok eğer böyle yapmak istemezlerse onlarla yalnız kalıncaya kadar muharebe ederim. Artık Cenab-ı Hak ne murad ettiyse o olur dediler. Büdeyl, öyleyse ben gidip bunu Kureyş'e haber vereyim diye izin alarak gitti. Kureyş reislerinin yanına gittiği zaman ben o zatın yanından geliyorum. Kendilerinden şöyle bir söz işittim. İsterseniz size söyleyeyim deyince İkrime bin Ebi Cehil ve Hakem bin As gibi bazı kıt akıllılar senin vereceğin habere ihtiyacımız yok dediler. Urve bin Mesud ise Büdeyl'in sözünü dinleyiniz, işinize gelirse tutar, gelmezse atarsınız diye nasihat etti. Bunun üzerine Haris bin Hişam'la Safvan bin Büdeyl'e söyle bakalım demişler. O da Resul-i Ekrem'den işittiğini söylemiş. Urve bin Mesud kalkıp Kureyş reislerine hitaben bana emniyetiniz var mı deyince hep birden evet senden her veçile eminiz demişler. O da bu adam size insaflı ve sulh isteyen bir yol göstermiş. Bırakınız beni bir kere onun yanına gideyim demiş. Onlar da git bakalım demişler. Sonra Urve bin Mesud İslam ordusuna gelerek Resul-i Ekrem'e ya Muhammed, Kureyş'in ileri gelenleri ve eşrafı büyük harp hazırlığıyla çıktılar ve seni Mekke'ye sokmamak üzere aralarında anlaştılar. Senin yanındaki askerse derleme bir kalabalıktır. Yarın hepsi kaçıp seni meydanda yalnız bırakıverirler dedi. Urve'nin sözünden Hazreti Ebubekir'in canı sıkıldı, kaşlarını çattı ve biz mi dağılıp da Hazreti Peygamber'i yalnız bırakacağız diyerek Urve'ye çıkıştı. Sonra Urve, Arap adeti üzere Resul-i Ekrem'in sakalını tutup okşamak istedi. Bu hal edebe aykırı bir iş olduğu halde Resul-i Ekrem Urve'ye nezaketle muamele ediyordu. Fakat Mugiretü's Sakafi Resul-i Ekrem'in başucunda bulunuyordu. Hemen Urve'nin elini şiddetle itti, çek elini diyerek amcasına sert muamele etti.
Urve bu kim diye baktığı zaman karşısında kardeşinin oğlu Mugire'yi gördü. Bezalim, ben senin döktüğün kan lekesini henüz temizlemedim. Şimdi bu tavrın ve bu muamelen nedir diyerek Mugire'yi azarladı. Mugire de ona karşılık olarak sert sözler söyledi. Sözü uzattılar ve peygamberin huzurunda haylice çekiştiler.
Okudukça. Ahmet Cevdet Paşa ve Muallim Mahir İz'in Erkam Matbaası'ndan çıkan ve Hediye Kitaplar serisinde yer alan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem isimli eserine yarın akşam kaldığımız yerden devam etmek üzere hayırlı akşamlar.